Evet sevgili dostlar. Şimdi Avrupa'daki yollardaki döner kavşaklarla Türkiye'deki döner kavşaklar arasındaki farkı sizlere göstereceğim. En azından e, Fransa'da bir döner kavşak nasıl inşa edilmiş, e, her eşit e, mesafede her kavşağa nasıl ayarlanmış, e, onu göreceğiz. Şimdi şöyle ben bir e, kavşak üzerindeyim. Sizin için özellikle bugün trafiğinde olmamasıyla alakalı yasak var çünkü tıpkı Türkiye'deki gibi pandemiden dolayı. E, çekimi rahatlıkla yapacağım. Bakın şimdi geldim bir e, kavşaktayım. Kamerayı hemen terse çevireyim. Şöyle yapalım.
Evet, burası bir döner kavşak. Yani kontrolsüz, e, trafik ışıklarının olmadığı, e, hiçbir şekilde polisin ya da başka bir e, güvenlik güçlerinin yönlendirmediği bir döner kavşak. Bakın buraya geldiğiniz zaman siz kavşağa girmeden önce durmanız gerektiğini belli eden, ki bizimkilerde biliyorsunuz bazı noktalarda Adapazarı'nda özellikle kavşağa girene kavşaktaki e, yol verecek diye bir ibare var. Yani döner kavşağın içindekine yol ver denir. Lakin birçok noktada da kavşaklar hatalıdır. Çünkü her yönden gelen e, yolun adaya merkezi eşit seviyede. Yani e, atıyorum sol taraftan gelen, özellikle Düzce'de var. E, sol taraftan gelen aracı hiçbir şekilde hızını kesmiyor. Sağ taraftan gelense e, beklemek durumunda oluyor normalde. Türkiye'de tam tersi. E, Türkiye'de soldan gelen bekliyor. Ama kavşaklar da hatalı. Özellikle siz hangi yoldan gelirseniz gelin, Avrupa'daki, burası Fransa, bütün yollara giriş, daha doğrusu bütün yollar kavşaklara girişte eşit mesafede. Ee, tam yolun merkezine bir ada yapılmış. Hiçbir şekilde hızını kestirmeden bu adaya giremezsin. Hızını mutlaka düşürmek zorundasın. Ee, hal böyleyken soldan gelene de otomatikman yol vermek durumunda oluyorsun. Yani bodoslama adaya girersen gördüğün gibi şu bodoslama şekilde şuraya girersin. Kavşaklar biraz daha, e, biraz daha değil, tamamıyla düzenli bir şekilde yapılmış. Merkezi tam ortada olmak kaydıyla bütün yollara eşit mesafede yapılmış. Adaya her giren aynı hızla girmek zorunda. Teşekkürler.